Selamünaleyküm canlarım. Bugün sizlerle birlikte durun. Sesi kısacağım. Bugün sizlerle birlikte Melon oyununa gelen yirmi yedi nokta sıfır sıfır güncellemesine bakacağız. İlk önce neler gelmiş bakacağız, sonra da deneyeceğiz bakalım. O kartlar gelmiş yani önce neyse. Sıfır güncellemesiymiş. Bakalım neler gelmiş. Oo, bu sefer kalp yapıyoruz ha. Bebeğim benim. Ee, bakalım. Med hmm, harita yapıyoruz. Oo. Ha, bunu biliyorum ya. Farklı farklı şeyler yaratıyorduk. Evet. Buna bayıldım ben. Görün siz de, Allah belanı. Bakın göstereyim. Geliyor ve dandik paketten Messi, çok iyi bu. O iksir gelmiş, canlandı. Annemin kusuruna bakmayın. Evet, nerede kalmıştık? Ee, aşağı yapıyorum. Bu zehirleyiciydi. Kostümle zehirlenmiyor. Yalnız ben bunları biliyorum. Bu ne? Ha, bunu biliyorum. Farklı farklı silahlar yapabiliyorduk. Evet, bu güzeldi, güzeldi. O şey şeyi şey şey ne? He bak, fotoğraftaki bu virüs bariyeri. O zombi yap. Tövbe tövbe. Zehirleyici gaz. Silah sıkıncı yapıyor. He, bunu biliyorum ya, yok ediyordu. Evet, yok ediyordu. Evet. Bu. Işık mı? Evet. Bu ne? Silah geçirilmez gaz. Bu ne? He, bu, bunu biliyorum ya. Sürekli patlaya patlaya duruyordu. Ama hiç durmuyordu yani. Bunlar birbirlerine yapışıyordu. Yarısını biliyorum ben. Videodan izlemiştim. Gerisini izlemedim. Bu da şey. Zıplıyor. Kalp şeyi gibi bir şey. Ağırlık.
İkiye. Bu ne lan? Bu yapıştırıyor galiba, yani ikna ediyor. Bu kostüm elektrik vermiyor. Güzel kullanırız. Ee, donduruyor. Burada ilgisi şeyler yapıyor. Başka ne? Bir şey anlamadım. O efekte verebiliyormuşuz. Ne oldu lan az önce? Allah belanı. Bu ne? He, bu adamın şeyi sesi mi? Bu ne? Bu ne yani, ben anlamadım. Bakalım şimdi bunları. Oo! Oo! Out save'e girme, end settings. Bu arada yarın Melo Program'ın yeni videosu gelecek. Eğer yüz on aboneye ulaşırsak Melo üçüncü sezonu gelecek. Eğer geri döndü. Gojo olmayı bırakacak ve ninjalara girecek. Testere gelmişti diye biliyorum. Bir dakika. O da gelecek de şu soru işareti ne? Bunları yalnız yere yükledim. Yani yokların çattırmayın ha. <laughs> Neyse. Asit de vardır evet. Bunlar var. Cam falan işte bildiğiniz gibi. Makinelere yüzde yüz şeyler gelir evet. Bazı şeyler gelmiş. Deneyeceğiz bunları da. Sakin olun. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Brrs, çık, çık, çık. Köpek mi çağırıyorum oğlum ya? Yanlış anlamayın. Hmm. Oğlum tek çok istiyordum lan ben bunu. Çok iyi bu. Bir tane bir şey yapacağım. İki tane melonu birleştireceğim lan. Bir dakika. Figür girse oğlum buraya. Figürcü. He, kafa. Gir buraya. Çalış oğlum. Yok oluyor. Evet yok oluyormuş. Bir dakika. Melon. Me e, yüksekten atıcı. Melon. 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 Pumpkin. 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 Corn. Corn. Corn.
Apple. Apple. Oha. Apple. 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 Bunları karıştır. Bakalım dandik paketten Messi mi gelecek? Dandik paketten Messi mi? Dandik paketten ne geliyor? Bu ne lan? Senin adın artık Abuzittin. Bir şey söyleyeceğim de. Bir dakika. Aklıma fikir geldi de. Neyse. Tamam, şimdi en önemli kısımlara. Aletler. Oğlum ben aletler, aletlerden pek anlamıyorum ya. Aletlere boş geçelim. Kostümlere bakmayı unuttum ya. Kostümlere de bakacağım. Bunlar ne? Yeni bir şeyler gelmiş kostüm olarak. Çok iyi. Tamam, şimdi bir melonları deneyelim. Kime denesek? Ninja'ya deneyelim. Birincisi alamıyorum bunu. Bu ne biçim bir şey? Neyse. Biz direkt kostümlerden başlayalım. Ama şunu listeye ekleyelim. Şu, bu, bu, gaz maskesi, bu, bu, şu. Ve sonra bu. <laughs> Bunu sefer şerefsiz melonun lanetlenmiş hali. Abi şeymiş lan bu. Artık benim olursun, uçursun. Bu şey gaz geçirmiyormuş. Giy lan. Al giy. Tamam. Bu gaz geçirmiyormuş ama gazları nereden bulacağız? Oğlum bombada mı? Tabii ki bombada olacak ya. <laughs> Mesela önüme bir tane kim koyayım?
Bu cani Egze Melon'un eşiymiş şakacıktan. Mesela bu bana saldıracak. Bu son anda bunu patlattı. Buna ne oluyor? Buna hiçbir şey olmuyor. Bu sonra da tabii ki de çekiyor pompalıyı. Özür dilerim. Ya Taps'ı çok istiyorum da yalan oğlum. Heh. Geldi mi? He, gelmiş. Sonra da bu pompalıyı çekiyor. Ağzına zar diye bir yapıştırdı. Bu amal defterine kapanıyor. Neyse ben bunu sevdim. Ve, ve bakalım şu kostüm ne işe yarıyor. Ya gördük zaten, denemeye hiç bile gerek yok. Neyse arkadaşlar, şimdi bunun güncellemelerden iksirlerine bakacağız. Oğlum ben niye bu videoyu boşuna çektim de. Size yeni yüklediğim şeylerden bahsedeyim. Bunları yeni yüklemedim. Bunu yeni yükledim. Bunu yeni yükledim. Yani dün yükledim. Bunu geçen gün yükledim. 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 Silahlarda bir şey yüklemiş miydim? Ok yüklemiştim bunu ve bunu. Tamam. Melonlardan da göstereyim. Bu melon olacak. Allah belanı. Bu usta olacak. Bu ekip arkadaşları. Beyaz olan kız olacak ama nasıl çıkartacağım? Merhaba falan çıkarabilirim. Bu da yeni kılıç, rengini değiştirebiliyorsun. Bunu yükledim ama bir boku bokuna yaramıyor. Melon Gojo Remi. Neyse. Aa, şey vardı lan, bir tane kalp özelliği gelmişti, ona bakmak istiyorum. Ben buna kalp verdim. beş bin. beş bin lan milleti mi dolandırıyor? Bu ne lan? Oha çok iyi. Bir dakika, kalp şeyi nerede lan?
Bu arada arkadaşlar Melon Playground şeyi gelmeyecek, yani iptal ettim. Şeyi gelmeyecek, anladınız siz, Squid Game gelmeyecek. Neden neden bilmiyorum da kalp şeyi nerede oğlum? Bir şey söyleyeceğim de eğer bütün her ya like'ladığımız kalpleri kullanabiliyorsak, yani bize geliyorsa ben herkese kalp atarım yani. Sınırsız kalp anasını satayım. Evet, bunları yeni yükledim. Ve bu kadardı. Yeni kılıç lazım yine alalım. Bu var ya aşırı güçlü, göstereceğim. Şunu burayı alalım. Bu bir gardiyan, tamam mı? Gösteriyorum. Gördüğünüz gibi paramparçık ediyor. Aynı şey gibi göstereyim. Bu, bu yalnız ana düşman olacak. Hacker. Şerefsiz bir hain bu. Reklamlardan bıktım. Allah, fotoğrafa bak. Bu. Aynı şurada da yazıyor. Evet, aynı şu. Aynı şu. İşte spoiler verdim. İş, işçilere bakacağım da. Bir dakika. Bir şey yaratacağım lan. İşçilerle bir şey yaratacağım. Olur mu acaba lan? Mutant yapacağım lan hatta. Mutant yapacağım. Bununla bir şey çıkabilir. Mutant çıksın. Merak edeceğim. Ya çalış. Oğlum bu kırılıyor mu lan acaba? Kırdım lan ağzına. Neyse. Bu kırılıyor mu bu arada? Kırılsa çok güzel olur. Balta nerede? Ya Allah bismillah. Yok, kırılmıyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Güncelleme bayağı güzeldi ama ben şu kalp olayını çözemedim. Neyse, daha yarın video gelecek söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın. Bu.